İstanbul Küçükçekmece'de yaşayan aileler mahalledeki küçük kızların tacize uğradığını duyuyor ama şüpheliyi bir türlü bulamıyorlardı. İddiaya göre o zanlı yine taciz girişimi için bölgeye geldi efendim. Mahalle sakinleri bu kez onu fark etti ve ardından bakın neler yaşandı.
Gösteriyorum sağını solunu. Gecenin on ikisinde oldu birinde, yakalayamadık o zaman.
Küçük çocuklara tacize teşebbüs iddiası mahalleyi ayaklandırdı. Yabancı şüpheliyi linçten polis kurtardı.
Daha önce de bu olay olmuştu. Biz de takip ediyorduk bir haftadır. Abi abi dediler, işte bu adam dediler sarkıntılık yapıyor, işte orasını burasını açıp bize gösteriyor dediler.
İstanbul Küçükçekmece'de dün akşam saatlerinde hareketli dakikalar yaşandı. İddiaya göre İranlı genç bir süredir kız çocuklara taciz girişiminde bulunuyor ama yakalanamıyordu. Aileler bir haftadır şüphelinin peşindeydi ve dün akşam aranan o şüpheli yine bir taciz girişimi sırasında fark edildi. Mahalleli sokağa döküldü.
Ağacın dibine. Tekrar önden dolandım, oradan izledim. Sonra arkadaşları çağırdım, üç kişi olduk. Buradan aldık, geri buraya yola çıkarttık. Bu polis geldi.
Öfkeli kalabalık şüpheliyi tekme tokat dövdü. Taciz zanlısını linçten polis kurtardı. Gözaltına alınan taciz şüphelisi karakola götürüldü.